Anladık anladık, şımartmayın ya, şımartmayın, şımartmayın. Teşekkür ederim, anladım mı? Mersi, çok rica ederim. Mersi. Hii! Pantolonu unuttuk ulan, iyi ki donu unutmadım, dua edin be.
Ayol, birinci El Cordobes'te böyle ikincisi gibi çok şakacı.
Pantolonu idare ettim pantolonu ha. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hey hey, oley! Oğlum, ver tentiyi, ver tenti. Tentesiz boğa güreşçisi olur mu lan? Oley! Ey yavrum ey! Lan şimdi hepiniz alkış tutun ulan, Kasımpaşalı İspanyol kardeşimizsiniz lan. Şimdi de bütün boğaları açın bakayım üstüme üstüme. En hızlısı gelsin. Kim açtı kapıyı, bunu demedim ben? Kim? Gelme! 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 Dur! Ha! Ha! Bana bak! Sen dua et, dua dua! Ya! Mu en merhametli matadora çattırdın kendini gene. Mu! Ne dersen bunu yap. Mu! Ha, şimdi bak kardeşiz, ön ayağından bir selam ver bakayım. Aferin lan koçum benim, danam danam! Ah! Ah! Kör müsün? Vurup vurup kaçıyorsun ulan, erkek diye sığar mı? Ah! Şuna bir şey yapın be, durdurun şunu ya! Bak oku, pakada kolos kolos! Mektubum var ulan, okusana! Yaptığın insanlığa sığar mı, Allah müstakını versin. Papadopoulos deyince durun!
Eyvah! Boğa azdı, çok fena!
İnsan kendinden büyüğüne çatar mı be, ayıp be! Geliyor, geliyor, kaç, kaç, kaç! Durma, heykel gibi durma lan burada! Geliyor bak! Oh! Oha, yavaş! Bak buraya hiç korkma, burada giremez, buraya giremiyor enayi, giremiyor. İçinde kalınca... Aa! Taca çıkarttınız ulan beni, hakem! Hakem! Çekil, burası baş matadorun yeri lan! Allah'ım yarabbim, estağfurullah yarabbim, estağfurullah!
Oh! Oh! Kaçmazsam namussuzum ulan!
Kaç oğlum kaç, sen de kaç, kaç! Eyvah!
Ah ulan ah! Kim vurduya gitti Niyazi ha pisi pisine.
Kloroformu verin bana. Acele bayıltmamız lazım. Dozunu fazlalaştıralım kloroformun. Hastaneye kadar ayılmaması lazım. Tamamdır. Götürebilirsiniz.
Aa, kloroform bayılmak. <laughs> Mağrur olma boğaz rektörü. Senden büyük kloroform var ha. Oley! Ya şimdi anlayacaksın ananın aile mezarlığı neredeymiş. Oley!
Yaşa!
Oley oley! Hey hey! Bu işte burada biter o kadar.
Yaşa turist, yaşa! Başardın bu işi!
Ayıp ettin abi, Azmin elinden ne kurtulur ya, şunun haline bak. Benim ben, bir resim çeksene bana burada fotoğraf.
Bırak şimdi, halkı selamla!
Oley! Oley!
Bu tarafa da, bu tarafa da!
Bu tarafa da oley! Fenerbahçeli bunlar abi. Kaldırın şu leşi şuradan. Abi sucukhaneye götürüyorlar, sucukhaneye.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sen korkudan büsbütün ufalmışsın be.
Tebrik ederim El Cordobeslerin ikincisi.
Eyvah!
Tebrik ederim.
Hazırım abi, gidelim.
Yo, buna lüzum kalmadı.
Niye?
Çünkü senin suçsuz olduğunu telgrafla bana bildirdiler.
Öyleyse niye koştun peşimde?
Boğanın karşısında ne halt edeceğini merak etmiştim. Allah'a ısmarladık.
Ne mütecessis çocuksun be!
Allah'a ısmarladık.
Ne istiyor bu be?
Çok iyi.